Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz muhteşem, çok lezzetli ev yapımı gözleme tarifini paylaşacağım. Hem de çok pratik çünkü hazır yufkadan yapacağız bunu. Yufka açmak için uğraşmamıza gerek kalmayacak. Öncelikle bir tutam maydanozumu ince ince kıyıyorum. Maydanozumu kıydıktan sonra önceden rendelemiş olduğum peynirlerimin içine döküyorum. Bu peynirleriniz evde kalan artan peynirlerden olabilir. İlla tek bir peynir çeşidi olmasına gerek yok. Kalan peynirleri karıştırıp kullanabilirsiniz. İçine bir tatlı kaşığı pul biber de koyduktan sonra güzelce karıştırıyorum. Her yerine eşit oranda dağılması için. Bu malzemelerle ben 2 adet gözleme yaptım. Şimdi yufkamı seriyorum. Siz tabi artırabilirsiniz. Ne kadar yapmak istiyorsanız. Yufkamı serdim. Üzerine az önce hazırlamış olduğum iç harcımdan koyuyorum. Böyle kare şeklinde koyacağım iç harcı. Şöyle şu şekilde bir kare yapıyorum iç harcımdan. İç harcımı koyduktan sonra üzerine ben bir de kaşar peyniri koyuyorum. Küçük küçük doğramış olduğum kaşar peynirlerini de ekliyorum. Önce alttan kıvırdım. Bakın bir alt bir yandan kıvırıyorum. Bir alttan kıvırdım. Bir yandan kıvırdım. Üstten, sonra tekrar sağ taraftan kıvıracağım ki açılmasın, dağılmasın diye. Böylece birbirine kenetlenmiş oluyor. Şu şekilde hazır. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi tereyağında pişireceğim. Geniş bir tavaya yarım yemek kaşığı tereyağı aldım. Tereyağını güzelce eritiyorum.
Tereyağım eridi. Eridikten sonra üzerine az önce hazırlamış olduğum gözlememi koyuyorum. Alt tarafı güzelce pişecek. Daha sonra çevirip üst tarafını da pişireceğiz. Şu şekilde bir kapak kullandım ben. Bu balık tavasının kapağı. Siz geniş bir, hani evde balık tavanızın kapağı yoksa bir spatula yardımıyla çevirebilirsiniz. Ya da geniş bir tabak kullanabilirsiniz. Şöyle şu şekilde altını üstünü güzelce kızarttım. Şöyle dörde bölebilirsiniz. Ben dörde böleceğim. Küçük küçük olursa yemesi daha kolay olur. Size içini de göstereyim şimdi. Bakın. Çok güzel. Dışarıda yediklerinizi asla aratmayacak. Çok güzel bir gözleme oldu. Afiyet olsun efendim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.